Adalet arayışındaki Kadıköylüler biz de varız dedi, eylem yaptı. Cumhuriyet Platformu'nun düzenlediği eylemde Silivri vurgusu ön plana çıktı. on sekiz Şubat'taki duruşma için Silivri'de buluşma çağrısı yapıldı.
Kadıköylüler yağmur çamur dinlemeden adalet arıyoruz dedi. Yurttaşlar yaptıkları eylemde SİLİVRİ'YE selam gönderdi. Kadıköylüler adalet arıyoruz dedi, sokaklara çıktı. Eylemde Ergenekon ve Balyoz operasyonlarına tepki vardı. İşçi Partisi, T G B, A D D ve C K D'nin oluşturduğu Cumhuriyet Platformu'nun eylemine Kadıköylülerin ilgisi yoğun oldu. Eyleme milletvekilleri ve sanatçılar da katıldı. Eylemde Cumhuriyet Platformu tarafından bir de basın açıklaması yapıldı. Açıklamada Silivri'deki tutsaklar üzerinde uygulanan yıldırma siyasetine dikkat çekildi.
Ve davanın karara bağlanmasını engelleyecek düzeyde şişmesine sebep olarak.
İstanbul Barosu adına konuşan avukat Aydeniz Tuzkan Silivri tutsaklarına selam gönderdi.
Bizler de Silivri'ye buradan selam gönderiyoruz.
T G B İl Başkan Yardımcısı Özer Erdoğan yükselen halk hareketinin gücüne vurgu yaptı.
Barikatların yıkıldığı yıl oldu. iki bin on iki yurtseverlerin sessizliğini bozduğu yıl oldu. Şimdi girdik iki bin on üçe. Yine mütaladan bahsediyorlar. Yine cezalardan bahsediyorlar. Fatih Hilmioğlu hocamıza yapılan bütün hukuksuzluklardan bahsediyorlar. Ama şunu görsünler, iki bin on üç iki bin on ikiden çok daha büyük olacak. Ve yurtseverler dalga dalga Mustafa Kemal'in askeri olup üzerlerine yürüyecek.
Silivri'nin ön plana çıktığı eylemde bir sonraki Ergenekon duruşmasının yapılacağı on sekiz Şubat'ta Silivri'de buluşma çağrısı yapıldı.
Ayın on sekizinde önümüzdeki ayın gelen yüz bin kişileri yeterli görmedik. beş yüz bin kişiyle geleceksiniz.
Silivri zindanını on üç Aralık'ta sallamıştık. Yine sallayalım, yine yıkalım.